Hola. Buradaki yaşantımı sorup sorup duruyorsunuz. Ben de sel verip sır vermiyorum size nedense. Onun için bu videoda birazcık böyle yaşadığım yeri, neredeyim, neler yapıyorum onlardan bahsedeceğim. Bir influencer edasıyla. Şimdi şöyle ki ben Nosara şehrindeyim. Göya böyle gezecektim aslında Costa Rica'yı köşe bucak <laughs> ama burayı o kadar çok sevdim ki burada kala kaldım. Costa Rica kendisi zaten Güney Amerika ülkelerinden pahalı bir yer. Üstüne üstelik Nosara'da en pahalı yer. Ben de onun için şehrin birazcık dışında konuşlandım. Ve bugüne kadar hep hostellerde kalıyordum ve yoruldum arkadaşlar. Ben de 34 yaşında bir kadınım en nihayetinde. Ve kendime birazcık şehrin dışında kendi alanımın olduğu bir yer buldum. Şehrin dışında olunca, doğanın ortasında olunca bir tık daha ucuz oluyor. Ben anlayamıyorum nasıl daha ucuz olabilir. Yani hani bu kadar daha tatlış bir yere, sırf doğanın içinde olan bir yere, duvarları olmayan bir yere para verince daha ucuz oluveriyor. Bence daha pahalı olması lazım. Bence esas paha biçilmez olan şey doğanın içinde olabilmek ama neyse. Ve ben böyle bir yerde kalıyorum. Ne demekse. Şimdi işte ne yapıyorum günlerimde? Sabahları kalkıyorum. Olduğum yerde meditasyonumu yapıyorum falan. En geç zaten ben 5-5.30 gibi kalkıveriyorum. Ondan sonra cima, sonra gidiyorum sahile, koşuyorum ya da sörfe gidiyorum ya da her ikisini de arka arkaya yapıyorum. Ondan sonra sabah gene yogaya gidiyorum. Body Tree diye çok güzel bir yer var burada. Orada yoga yapıyorum. Ondan sonra laptop açıp çalışıyorum. Bazı günlerde denize giriyorum, güneşleniyorum falan fişman. İşte gün doğumu bilmem neleri, gün batımı bık bıkları falan falan böyle bir sürü lokallerle tanıştım burada. Lokalden kastım yurt dışı, yani yabancı olup buraya yerleşmiş olan bizler gibi insancıklar. Onlarla tanıştım. Bir sürü güzel çevre edindim burada. Onun için sanki burada yaşıyormuşum gibi. Hayalim seneye kışımı da burada geçirmek. Efendim, onun dışında olduğum oda şudur. Şudur yani. Budur. Böyle bir mutfağım var burada. Ben <laughs> çekme özürlü bir insan olarak. Böyle yani. Burası benim kapım. Böyle dışarısıyla içerisi bir. Böyle yatağım. Böyle tuvaletim. Aha da şurası da tuvaletim. Açık banyo kendisi. Açık mutfak. Ne demekse açık mutfak burası oluyor. <laughs> Açık banyo arkadaşlar, dışarıdan göründüğü gibi değil derim ya her zaman hiçbir şey. Neden dışarıdan göründüğü gibi değil biliyor musunuz? Çünkü gün geçmiyor ki yeni bir hayvanatla tanışmayayım. Yani yerlerim bile benim aslına bakarsanız yerle bütün bir tık yükseltim var. Alttan bile bir şey gelebilir. Yani buradaki akşamları artık kulaklık takmaya başladım. Çünkü hayvanlar alemindeyim. Hani sabahları işte sabah 5'te maymunlar hayvan gibi bağırmaya başlıyorlar. Buradan bizim tavuğumuz bunların maymunu. Hadi onu geçtim. Ama yani koca koca kertenkeleler, işte örümcekler, akrepler, bilmem neler, bunlar böyle biz böyle bir oda paylaşıyoruz onlarla. Hani ben hostelden geldim buraya, bir insanın başucunun olması bile ne kadar büyük bir lüksmüş, onu yaşıyorum ama Yani gerçek söylüyorum size, burada bir ekosistemin <laughs> içindeyim ve deneysel bir hayat yaşıyorum burada. Hayatımda çok kez doğada kalmışlığım var ama herhalde burada uzun süre kalıyorum diye mi bilmiyorum. Ama yani hayatımda hiç duymadığım hayvan sesleri, dışarıda iki kırıntı bilmem ne bıraksan hiç hayatımda görmediğim bir hayvanat geliyor ve onu almaya kalkıyor falan falan. Ne? İnanamıyorum. Yani dün tuvaletimde öyle bir örümcek vardı ki, öyle kocaman ve böyle kıllı kıllı falan ki hani tuvaleti kullanmayayım, boş verdim tuvalete. Yani ben al senin olsun dedim. Ve bir gün var mesela, bugün yok. Hani böyle biraz hani böyle herkes kendi dua ediyorum. Ben bol bol dua ediyorum. Allah'ım hani yaklaşmayın bana falan falan diye. Hani ısırılıyorum, sabah bir kalkıyorum kaşıntı içindeyim falan falan. Yani dışarıdan göründüğü gibi tabii ki değil. Ama bir yandan da ben böyle bir hayat diliyordum zaten kendime doğanın içinde falan. Doğanın içinde olduğun zaman da acısıyla tatlısıyla böceğiyle börtüsüyle birlikte geliveriyor elbette ki. Onun için ben de böyle okey olmaya çalışıyorum. Onun dışında etrafa bisikletle geliyorum, gidiyorum, işte yemeklerimi evde yapıyorum, kaplara koyuyorum, dışarılarda yiyorum filan. Çok tatlı insanlarla konuşuyorum. Nosara dediğim yer böyle daha yogalar ve meditasyonlar ve işte kakao seremonileri ve ayahuascalar ve bık bıklar da bık bık bıklar yeri. Herkes böyle bir spiritüel yemekten önce böyle el ele tutuşup dua etmeler <laughs> falan, tabii ki bir tarafım aşırı dalga geçiyor bir takım şeylerle. Çünkü biliyorsunuz ben böyle kuşlar, kelebekler, işte hepimiz birer enerjiyiz, frekansız, good vibes only falan gibi bir spiritüellikten gelmiyorum. Yani ben gözyaşı, kan, ter ve karanlıklar ve kusurlar ve kırılganlıklar ve hedebe bir yerden <laughs> geldiğim için oturuyoruz şimdi dua ediyoruz yemeden önce falan dendiği zaman böyle kenardan yapan tipim ben. Rasyonel rasyonel düşündüğüm için. Yani onu yapmak okey ama karanlıklarınızı delmiyorsanız, deşmiyorsanız o bütün spiritüel egoya gidiyor ya. Benimki gitti oradan biliyorum. <laughs> Anlatmış idim daha evvel. Onun için yani böyle bir yer ama en azından tanıştığın insanlarla derin muhabbetler ediyorsun filan falan, böyle partilerde estetik dance'ler, böyle istediğin gibi danslar filan falan, böyle millet alkolsüz filan falan takılıyor herkes, yani birçok insan. Ve böyle hani alkolsüz partiler, kakaolar filan falan, hani böyle şeylerle geçiyor zaman. Ben de zaten çok uzun senelerdir alkol içmiyorum. Düğünlerde, müğünlerde hep böyle kakao şeyleri, çekirdekleri yerdim. Şimdi böyle partilere giderken kavanozun içinde kakao kaynatıp götürüyorum. Böyle uykum geldiği zaman kakao dilimliyorum filan. Öyle tatlış bir şeyler yani. Böyle bir yerdeyim. Senelerde de gelmek isterim. Siz de gelin, gelin ziyaret edin filan falan ama yani biraz pahalı tabii ki. Böyle anlatayım dedim. Yani istiyorum ki daha günlük hayatımdan da çekeyim. GoPro aldım, çubuğum var falan ama yani böyle kendimi çekmeler falan yapamıyorum. Bu kadar paylaşabiliyorum. Başka sorunuz varsa siz altına yazınız. Ben onlarla ilgili video çekmeye çalışayım ama bana ne olur. Bana budget çıkart, işte ne kadar bütçe harcadım filan falan. Geçiniz bunları. Ben o insan değilim. Ben kendim doları Türk lirasına çeviremiyorum daha zaten. Size oturup bütçe çıkartacak insan bloğu burası değil maalesef.
Üzerindeki kıyafetlerin nereden olduğunu da sormayın. Oradan buradan alıyorum işte. Hiçbiri Türkiye'den değil. Ya da yaptırtıyorum. Yaptırtacağım. Kendim belki de bir noktada moda markamı kuracağım arkadaşlar. O zaman zaten bol bol reklamını yaparım. <laughs>